Arkadaşlar bugün sizlerle, arkadaşlar bugün sizlerle beraber en iyi Merge Master oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapıyorduk? Ben bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Beni sorgulamayın. Bir şeyler yapıyoruz. Oğlum. Bir şeyler yapıyorum. Şu an ne yaptığımı da hiç hatırlamıyorum. Hatırlayıcı silebiliyoruz mu hocam? Bize para ver. Şimdi dur dur. O yerine şuraya ben bunu öne koyacağım. Bak şimdi izle. Wolverine takanz yapıyor. Şimdi ölecek. Yok yani olsun. Su. Arkadaşlar. Ya bir de devam ediyor. Videoda durmadı. Üf. Oha lan. bir trilyon para verdi. Arkadaşlar bu arada oyunu bitirmek için sadece üç evrimimiz kaldı. Canavarlarda da üç evrim. Atıcılarda da üç evrimimiz kaldı. Yalnız oğlum. Evrimimiz kaldı. Tamam şimdi sen. Şimdi atıcılarda ilerleyelim. Şöyle koyarak. Biraz atıcılarda ilerleyek. Basanzi Allah. Basanzi şöyle. Şunları da alalım. Şunları da koyalım. Şunu da koyalım. Ah, keşke şundan sonra Aquaman olsa. Aquaman oluyormuş lan. Hmm. Biraz atıcı. Hayır. Arkadaşlar tamamdır. İnternet artık kapattım, artık reklam çıkamazlar. E, biz çok saçma bir şey değil şu an, biliyor musun? Şu an gibi her şeyi bozdu. Hadi hocam diyorum. Başka bir şey. Aha aldık baby. Level kırk yedideymişiz. Arkadaşlar iki trilyon paramız var bundan. Ya şunu baby yapak ya. Bütün parayla bas. Atıcılara bas. Ne aradık ya? üç tane aldık. Yine sinir oldum. Hmm, sırtımı almak istiyorum. Yuh, karşıya baksana bir. Ya zaten hepsi Spider-Man. Adam çok olunca ben yenilecek gibi bir his geliyor insana. Aha. Yok be. Niye yenildik? Şuna bak. beş milyar para verdi. beş milyar. Biraz atıcılarda gidelim. Al bakayım. Al bakayım. Bunu lan. Bunu da alsan. Bunu, bunu.
Bir tane daha atıcı alalım. Şunu da şuraya koyarsak. Armut gibi bir şeydeyiz şu an. Armut gibi dizilişteyiz. Çok muzlu şu an. Hiç level atlayamadım. O kadar zor ki level atlamak. Artık kaç tane şey almamız gerekiyor ki? Artık benim param. Ah, o sonunda on trilyon oldu. Atıcılarda geçemesek de bari. Oha lan, Wolverine nasıl yapmışım? Bas parayı bas. Aha varmış. Güzel oldu bu. Bir tane daha halka aldık. Hı. Şimdi hocam sesim biraz az geliyor olabilir. Haberiniz olsun. on yedi trilyon vardı. Güzel veriyor artık. Güzel veriyor. Şu atıcılarda ilerleyelim. Bir Wolverine'in üstüne görelim. Ama hep böyle dört tane alabiliyorum ben. Yes. Atıcılarda çok ilerlememiz gerekiyor. Zaten atıcılarda biz çok öndeyiz. Hiç Wolverine de görmedik. Bir önceki videoda görmüştük sanki gibi geldi bana. Arkadaşlar. Şimdi yapıştır anzı, yapıştır anzı, yapıştır anzı, yapıştır anzı. dört. Yine dört tane alabildim. Hep dört tane alabiliyorum bu gibi giden. Böyle attırmak da zor oluyor gerçekten. Aha. Güzel atacak şimdi. Dış, dış, dış. Tamam. Kaptan Amerika'da aldık. Tamamdır. Şimdi bir tane daha bu kadar şey almam lazım. Biraz daha. Biraz daha. Ben kaç yıllık oynadım? kırk, kırk yedi, kırk altıda mı ne başladım? Böyle dediğim böyle sekiz on level oynadım mı yaparım. Yok, on dört trilyon istiyor sadece. Trilyon. Bak kaç bu sefer kaç tane alacağım? Yine dört tane aldım. Yapacağım. Düşük. Bunu da koy şu ortaya. Baby'lesi girsin. Bakalım baby. Wolverine vurdu baby'ye. Biçti zaten. Bizim der mi derman? Spiderman da adet buna derman. Spiderman öldü. yüz yirmi trilyon ne artık katrilyon, katrilyona çıkacağız. Yuh. Karşı takıma bakın.
Ee, şimdi şuna bak, yirmi beş trilyon istiyor. Ben böyle dört dört alıyorum ikide bir. İki tane baby ile biz böyle gidemeyiz. Bir tane daha halk yaptım. Halktan sonra demir adam geliyor. Oho, daha çok yolumuz var oğlum. Ben böyle uzun bir süre bir şey almayacağım. Bizim Wolverine zaten biçti ki. Bizim Wolverine demir adamı tekliyor, düşün. Şuna bak. Böyle biraz para biriksin. Biraz para biriksin. Sonra bir anda bir sürü gibi gibi yapıştıracağım. Böyle yaptığım zaman daha karlı oluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü o zaman aldı. Yo, aynı yine eşit oluyor. Burger demir adam. Ay demir adam Wolverine. Oo, eşite yaptık. Ama bizim atıcılar canım bırakmadı. Oha! Kaybedeceğiz gibi lan. Oğlum bak, bu çok kıran kırana geçti. Ya bunu da öldürürüz işte. Bak bunu da öldürürüz. Bunda rakip takım gerçekten daha güçlü. Bunda rakip takım gerçekten daha güçlü. O yüzden hmm, ne ara yine dört tane aldım. Bir de dermedi denmez Spiderman yok. Alır mıyız? Alamayız. Şu an tam eşit. Bizim şansa bağlı bu. Bizim şansa bağlı. Hadi. Lan yenildik ya. İlk yenilgimi aldım. Biraz da. Biraz da bundan alırsak. Bunu da bunu birleştireceğim. Bunu da bunu birleştireceğim. Bunu da bunu birleştireceğim. Ay! Biz Kaptan Amerika. Şimdi alın lan bizi. Şimdi kolaysa şimdi alın. Ne ara öldü lan benim demir adam? Aha. Aha. Yenileceğiz. Aha aldık. on bir trilyon verdin. Bu kaç lan? Oğlum bu kadar okuyabilenler mi? yüz yirmi trilyon. Okudum. yüz yirmi tril, trilyon. Yuh şuna bak. Yani. Bu iki bin beş yüz trilyon mu istiyor? Hadi bu sefer dört tane almayacağım. Ya! Ne yaparsam yapayım dört tane alabiliyorum. Yapacağım işi. Hard da kalmadı yedek hak. Yavaşlanma. Ama bir tane daha demir adam yaptım. Tık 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 yapacağım direkt. Tık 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 yapacağım. Hocam.
Demir of Wolverine kime gidiyorsun kardeş? Lan yenileceğiz. Oha. Yok be, bizim Thor var sanırım. Kaç? iki yüz doksan trilyon verdi. iki yüz doksan. beş tane almam lazım. dört tane. Evet. Bu dört artık uğurlu, uğursuz sayım. Tamam, halkımız oldu. Şimdi bir tane daha halk yapacağız. Sonra tık tık. Sonra tık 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 yapacağız. Oğlum acaba ne geliyor lan şeyler? Aha. Yenileceğiz. Aferin be Thor. Seninle geldik buraya. Bu ne lan? Arkadaşlar. Parama bir şey oldu. Lan parama ne oldu birader? Azalıyor mu? Tamam azaldı. Baksana aradaki farka bak. Bu da bu iki yüz yirmi iki bin trilyon istiyor. iki yüz yirmi iki trilyon istiyor. Lan. Yenileceğiz gibi. Aha. Biz öldük. Yok be, Wolverine son anda biçti adamı. iki yüz seksen, yani bu on sekiz kat. Parama bak. Param artıyor mu? Arkadaşlar oyun, oyun yani böyle gidecek. Oyun bitti gibi. Bunun parası artıyor, ben en son. Arkadaşlar oyun bozuldu gibi. Benim parama bir şey oldu. Lan yenildik zaten ya. Baksana abi parama bak. Artmıyor. Bak bu da artmıyor. Onun parası da artmıyor. Şu an her şeyi fullledik. Şu an şimdi full sonuncuda oynayacağız. Yani dört haki vaki haki vaki sona gidemem. Haberiniz olsun. Bu vaz on bölüme uzar. Zaten olmuş on bir dakika, bir tane bölüm atlayamadık. Olmuş on bir dakika ama bölüm atlayamadık. Gitti. Şuna bak iki yüz yetmiş. Buraya para da vermedi. Şimdi ne yapacağız biz? Çok kötü öldük şu an. Biz tık. İzle. Tık. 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 Yuh. Venom Huggy Wuggy geldi. İşte bu uğraşıyor sabahtan beri. on iki dakikadır şuna uğraşıyorum ya. on iki dakikadır bak. on iki dakika.
Lan. Az kalsın yeniliyorduk ha Thor olmasa. Parama bak. Param bug'da şu an. Param bug'da. iki yüz elli trilyon istiyor lan. Arkadaşlar. Ben bütün paramı şuna basayım bir. Ben alabil zaten her yer doldu. Şunlardan bir basayım, ilerlerim zaten. Tamam, efsane bir bug'da. Şuna bak. Bak kaç tane alabiliyor. Sonsuz param var şu an. Bunu al al bitmez biliyor musunuz? Parama bak. Al al bitmiyor. Daha üç bin istiyor. Atıcı ha. İstediğim kadar atıcını alabilirim. Atıcı da bak hala da alabiliyorum. Ne kadar çok alıyorum. Şuna bak. Kaç tane Mommy Long Legs alıyorum. Şu an atıcılarım o kadar geride kalmış ki. Düşünün yani ne kadar. Evet, full şeye bastık. Zaten oyunu bitirdik sayılır. Ben biraz daha alayım şundan. Sonunda. Sonunda abim. Sonunda. Sonunda abim. Sonunda. Şimdi yine bir sürü atıcıdan alacağım ki. Bunu, bu torun da bir katını görelim. Sonra bırakalım. Aha bu sefer hızlı bitti para. Çünkü az vardı. Hemen. Oğlum ya. Neden olmuyor artık? Para da kasılmıyor. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Bu oyunu nasıl bitireceğim bilmiyorum. Gerçekten oldu on beş dakika. Bu gitse gitse yarım saatte biter. Baksana yine geliyor iki yüz elli trilyon.
Yarın da buraları düzeltelim.
Şuna bak. dört tane alabiliyorum. Artık beş tane alabiliyorum.
Yok başka başka kızım.
dört tane aldım.
Kıyafeti burada.
Ya şimdi gidecek işte. Şimdi iki yüz elli trilyon oldu kesin.
Ya bu onun değil ya. Nerede onun kıyafeti?
Adam bizimki şuna bak, ölmedi.
Bu mu?
Bir önceki level çok para veriyor ama param sıfır.
Giysin tekini, bir şey olmaz. Hı.
Param sıfır. Öldü artık. Adamın beyni yandı.
Tek yapayım da. Ha, tek askı giymiş.
Hadi bakalım.
Hı hı. Aa.
Arkadaşlar şimdi
Hadi güle güle. Naş. Naş.
hala iki yüz elli trilyonda.
Hı? Ya dökme şu saçlarını. Koyma saçını. Hayır. Niye çözeceksin?
Tak.
Dökme. Git şuradan şuradan da bağlıyorum.
Tak. Tak. Tak ve tak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye.